Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aqimus salate ve atuz zekâh. Ve mâ tuqaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. İnnallâhe bimâ ta'melûne basîr. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: İnnallâhe lem yefridiz zekâte illâ liyutayyibe mâ bakiye min emvâlikum. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Namazı kılın, zekatı verin. Kendiniz için her ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulursunuz. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı eksiksiz görür. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah, zekatı ancak mallarınızın kalan kısmını temizlemek için farz kıldı. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın emrettiği 5 temel esastan biri de zekattır. Zekat, dinen zengin sayılan bir Müslümanın malının belli bir kısmını yılda bir defa Allah rızası için ihtiyaç sahipleriyle paylaşmasıdır. Zekat, nimetlerin asıl sahibi olan Yüce Rabbimize karşı şükrümüzün bir göstergesidir. Malımızı Allah yolunda feda etmekten çekinmeyeceğimizin bir ifadesidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere, suyun ateşi söndürdüğü gibi zekat da hata ve günahları silip yok etmektedir. Kıymetli Müslümanlar, zekat zengin Müslüman için tercih değil, bir mecburiyettir. Zekat vermek kazancı bereketlendirir, gönle huzur verir, müminin cennet vesilesi olur.
Zekat vermemek ise malın bereketini kaçırır, kişiyi cimrilik, hırs ve tamahın esiri eder, ahirette de elim bir azaba sürükler. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Zenginlerin mallarında muhtaç ve yoksulların da hakkı vardır. Evet, zengin bir Müslüman zekatını vermekle aslında ihtiyaç sahiplerinin hakkını vermiş olur. Zekat, müminler arasında sevgi ve güven köprüleri kurar. Yüreklerimizi birleştirir, kardeşliğimizi pekiştirir, birlik ve beraberliğimizi güçlendirir, toplumsal barışa katkı sağlar. Aziz Müslümanlar, zekat başta ülkemiz olmak üzere dünyanın dört bir yanına iyilik tohumları ekmektir. Dünyanın neresinde olursa olsun bir lokma ekmeğe, bir yudum suya muhtaç olanlara yardım elimizi uzatmaktır. Zekat, zulme maruz kalmış ve zor şartlar altında hayat mücadelesi veren bütün mazlumlara ve mağdurlara umut taşımaktır. Zekat, rahmet ve mağfiret ayı Ramazan'da kardeşlerimize iftar ve sahur neşesi yaşatmaktır. Rabbimizin emaneti olan yetim ve öksüzleri koruyup gözetmek, onları bayram sevincine ortak etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde işaret parmağıyla orta parmağını göstererek ben ve yetime kol kanat geren kimse cennette böyle yan yana olacağız müjdesini vermiştir. Kıymetli müminler, Türkiye Diyanet Vakfımız Kardeşliğimiz zekatla bereketlensin şiarıyla hayırsever milletimizin emanet ettiği zekatları başta ülkemiz olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki kardeşlerimize ulaştırmaktadır. Sizleri bu kardeşlik kervanına destek olmaya davet ediyoruz. Bu iyilik seferberliğine din görevlilerimiz rehberliğinde, makbuz karşılığında il ve ilçe müftülüklerimiz ya da Türkiye Diyanet Vakfımızın internet sitesi üzerinden katkıda bulunabilirsiniz.
Bu vesileyle geçmişten günümüze hayır ve iyilik yolunun bir neferi olup vefat etmiş bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet niyaz ediyorum. Hayatta olanlara sağlık, huzur ve bereketli bir ömür diliyorum. Hutbemi bir ayet mealiyle bitiriyorum. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir.